Muhteremler, benim ismim Cumali, memleketim Diyarbakır.
Evet.
Sakarya'dan geliyorum.
Maşallah.
Tabii hepinizin bir hikayesi var. Ben biliyorum hepinizin. Hiçbiri burada tatile gelmedi değil mi? Hepsi hastalarımız var burada. Çok, hem de ağır hastalar. Ben Sakarya'da görev yapıyorum. Benim abim burada. Bir beyin kanaması geçirdi büyük abim.
Allah şifa diliyorum.
Kaç gündür? Altı gündür burada. Altıncı günü oldu. Böyle onu ziyarete geldik kardeşlerim. Allah razı olsun. Sizin?
Hocam siz Sakarya'da ne iş?
Ben imam olarak görev yapıyorum.
Maşallah.
Evet abi.
Allah razı olsun.
Sizin kardeşler, gençler. Siz burada kim hasta acaba?
Babam.
Neyi var?
Anjo.
Anji oldu. İnşallah iyi olacak.
Rahatsız. iki bin on birden beri beyin.
Belinden, beyninden. Ha. Beyninden rahatsız. Subhanallah. Allah afiyet. Burada çalışıyorsun abi.
Ee, hocam ben personel Edebiyat Fakültesinde bir şey gelmiş ben başıma, musibet gelmiş.
Hmm.
Ben çoktan buradan yani, buradan e, yatıyorum, sabah da işe gidiyorum.
Allah'ım hayret ya Rabbi.
Sağ ol hocam, Allah razı olsun.
Sizin paşa
Ben de hastaydım, e, yatırdılar.
hastasınız kendinize.
Evet, Midyat'tan geldim.
Midyat'tan.
Evet, Mardin.
Mardin Midyat'tan. Allah selamet. Neyi var sizin?
Burada bir şey var, iltihap var.
İltihap var. Allah afiyet versin. Kamileten size şifa versin. Siz kardeşlerim?
Ben Siirt'ten geliyorum.
Siirt'ten geliyorsunuz.
Kızım hastadır, yoğun bakımdadır.
Kızın yoğun bakımda. Yeni doğum mu?
Yeni doğum.
Kaç gün buradasınız?
on beş
on beş gündür hastanede buradasınız. Allah yardımcınız olsun. Allah-u Teala kudretiyle şifa versin. Öyle bir şifa versin ki üzerinde hiçbir rahatsızlık kalmasın. Senin kardeşim
Ben hocam Batman'dan geliyorum.
Batman'dan geliyorsun.
Eşim vardı rahatsız.
Oradan buraya Dicle Üniversitesi'nde bu fakülteye mi havale ediyorlar hep size değil mi? O şeyden. Sizin ne var?
Eşim vardı hocam, e, kanı iltihap tutmuş, e, şu an
Eşinin kanı iltihap tutmuş.
enfeksiyon
Kan enfeksiyon tutmuş. Öyle bir şey de var ha. E durumu nasıl?
Hocam hala tedavisi devam ediyor. İşte kendi kendine.
Hmm, Allah selamet versin. Abi çalışıyor zaten. Senin kardeşim?
Biz de Van'dan geliyoruz.
Van'dan geldiniz buraya.
Evet.
Beraber.
Pandemi sırasında beyin kanaması.
Beyin kanaması geçirdi. Aynı bizimki gibi. Durumu nasıl? Kaç gündür buradasınız siz?
dört beş gün oldu burada.
dört beş gündür buradasınız. Allah şifa versin. Zaten buradasınız devamlı abi.
Ben Demirbaş.
Demirbaş burada görev yapıyorsunuz. Hepimizin macerası farklı.
Aynen.
Hepimizin ortak yönüne bedenen rahatsız olan akrabalarımız var değil mi? Yakınlarımız var. Subhanallah. İnsanoğlu ne kadar zayıf, ne kadar aciz. Yani hastalık insana acziyetini gösteriyor. İnsanın sığınılması gereken zatın Allah olduğunu gösteriyor. Aciz. Rabbimiz kendi kitabında buyuruyor ki Kıyamet suresinde وَالْتَفَتِ سَاقُ بِسَاقٍ.
Bacak bacağa dolaşıyor ölüm anında. Bir yerde Allah diyor ki entum tenzurun. Siz hepiniz ölmek üzere olan adama bakıyorsunuz ya da kadına bakıyorsunuz. Yapabileceğiniz hiçbir şey yoktur. Ne diyorsunuz? Eyne men rak. Nerede doktorlar? Nerede kurtarıcılar diyorsun. Eyne men rak. Eyne, nerede doktor? Nerede şifacılar? Hiçbir şey gelmiyor elinden. Hiçbir şey. Doktor da diyor ki ben işimi yaptım. Bu kadar diyor kardeşler. Yani hakikaten az önce bir kadın geldi, şey cenazesi geldi buraya. Subhanallah, kırk iki yaşında kadın. altı yedi aylık hamile. altı yedi aylık hamile. Elektrik çarptı, öldü. Karnındaki çocuk da öldü. Küçük bir kızı da şu an yoğun bakımda. Bir evden bir anda gitti üç kişi yani. İki kişi gitti gerçi. Üçüncüsü inşallah Allah selamet verir. Çocuk daha dünya gelmeden Rabbimiz onu böyle imtihan etti muhteremler. Ama şu var bize. Yani biz kendi haddimizi bileceğiz yani. Kendi kulluğumuzu unutmayacağız. Hadislerde geçiyor ki kıyamet günü Allah bütün insanlara şu dört peygamberi örnek gösterecek. Allah Subhanahu ve Teala zenginleri çağıracak huzuruna. Siz dünyadayken neden bana ibadet etmediniz? Emirlerimi yerine getirmediniz? O zengin olanlar diyecek ki zenginler, vallahi ya Rabbi meşguliyetimiz çoktu. Çalıştık, fabrikalarımız, dükkanlarımız, işçilerimiz, işlerimiz o kadar yoğundu ki biz vakit bulamadık ya Rabbi. İlim okumaya vakit bulamadık, ilim meclislerinde bulunmaya vakit bulamadık, namazı kılmaya beş dakika vakit bulamadık ve diğer ameller bulamadık. Allah diyecek ki siz yalan söylüyorsunuz. Bu mazeretiniz geçersizdir. Hiç dünyadayken Süleyman kuluma bakmadınız mı? Süleyman aleyhisselam. O Kur'an'da şöyle bir duası vardır. Sad suresine geçiyor. La yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ey Allah dedi, bana öyle bir saltanat ver ki benden sonra kimse ona ulaşmış olmasın. Cinler onun emrinde. Rüzgara biniyordu Allah diyor Kur'an-ı Kerim'de. Rüzgara biniyordu. Onun bir seccadesi vardı, rivayetlerde öyle diyor. O bir aylık mesafeyi Allah diyor ki bir günde gidiyordu yani. Düşün, o kadar rüzgar onun emrine verilmişti. Allah ona karıncaların dilini öğretmişti. Cinler onun emrinde ağır işçiler olarak çalışıyordu. O cinler denizlerin altına giriyordu Allah diyor. Sebe suresine geçiyor bu. O denizin altındaki mücevherleri getiriyordu. Denizin altındaki hazineleri getiriyordu ona. Ve Süleyman Aleyhisselam'ın daha çok faziletleri var. Kıyamete kadar onun gibi saltanat sahibi biri gelmedi, gelmeyecek. Ama kendi döneminde Rabbini en çok razı eden insan oldu. Zenginlik, mal, mülk sadece onu Allah'a yakınlaştırdı kardeşlerim. Sadece onu Rabbi ile yaklaştırdı, uzaklaştırmadı. Onun için mallar Rabbimiz buyurdu ki el malu vel benune zinetul hayati dünya. Mallar ve evlatlar dünya hayatının geçimlik süsleridir. Geçimlik süsleridir. Ali İmran on dörtte Rabbimiz diyor ki hubbu şehevati minen nisai vel benin. Ayet-i kerime uzundur, devam ediyor. Allah diyor ki size hoş gösterildi. Şehvetler, kadınlar, atlar, altınlar, gümüşler. En son kardeşlerim dışarıda kalmayalım inşallah. İçeri gelelim. Az bir vakit ders yapacağız. Vakit müsait olanlar için ben diyorum. Gelin kardeşlerim, gelebilirsiniz. Allah ve Resulünün sözleri konuşulacak. Bunlarda şifa vardır inşallah kardeşlerim. Zaten hastanedeyiz böyle. Şu an yapabileceğimiz en güzel şey Rabbimizi zikretmek burada. Hastanenin bak bir köşesinde şimdi Rabbimizi anmak, Rabbimizi konuşmak kardeşlerim. Ne diyordum? O ayetin devamında Ali İmran on dörtün devamında Allah diyor ki bunların tamamı dünya hayatının geçici süsleridir. Asıl olan Rabbinin katında olanlardır. Devamlı olanlar. Bir de de Rabbimiz buyurdu ki Münafıkun on üçüncü ayette Ya eyyühellezine amenu la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Ey iman edenler. Bakın ey iman edenler hitabını duyduğunuz zaman kulağınızı çok iyi açın. Kur'an'a seksen sekiz ayete geçer ey iman edenler. Böyle dediği zaman Allah ey iman eden hemen kulağını aç. Hitap sanadır çünkü. Ardından çok önemli bir şey gelecek sana. Emir olarak ya bir yasak olarak ya da çok önemli bir mesaj Allah sana verecek. Ey iman edenler. La tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. Sakın mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı zikretmekten geri bırakmasın. Yani Allah'ın zikri burada nedir? Namaz olduğu söyleniyor tefsirlerde. Yani mallar ve evlatlarını sizi namaz kılmaktan alıkoymasın. Allah-u Teala'nın emirlerini yaşamaktan alıkoymasın. Ve men yef'al zalik. Kim böyle yaparsa fe ulaike humul hasirun. İşte zarara uğrayanların ta kendisi budur. Asıl zarar neymiş? Mallar ve evlatlar içindeyken, onları razı ederken, hanımı razı ederken, çocuğu razı ederken, onlara para pul götürürken Allah'ı razı etmemektir kardeşlerim. Asıl zarar Allah budur diyor. Sonra Allah kıyamet günü fakirlere örnek verecek. Ey fakirler, siz niye benim emirlerime göre bir hayat yaşamadınız dünyada? O fakirler başlayacaklar mazeret sunmaya. Ya Rabbi vallahi fakirdik. Vallahi çadırlardan başımızı kaldıramadık. Ya Rabbi o kadar fakirdik ki patronlarımız müsaade etmedi. İşte akşama kadar açlık, tokluk derken unuttuk ya Rabbi. Yerine getiremedik ya Rabbi. Mazeretimizi kabul et ya Rabbi diye mazeret sunacak fakir insanlar. Aynı bugün de mazeret sunuyorlar değil mi? Daha az önce liseli bir genç arabamı aldım birkaç saat önce. Lise ikiye gidiyor daha pırıl pırıl. Kardeş dedim ikindi namazı vakti geçiyor ha, sen namazı kıldın mı? Vallahi hocam pek vaktim olmuyor. Yahu sen daha yaşın kaç dedim, bu kadar kendi dünyaya kaptırmıştın. Yahu senin yaşın kaç?
on yedi yaşında sen nasıl kendini kaptırdın bu kadar dünyaya? Senin daha yaşın ne? Bu okullar ne? Bu kitaplar ne? Bu matematik ne? Bu fen ne? Geçimler ne? Çocuk ne? Hanım ne? Allah'ın emirlerine karşı. Fakir insanların mazereti yüzlerine vurulacak, vurulacak kıyamet günü. Allah dedi ki siz yalan söylüyorsunuz. Hiç İsa kuluma bakmadınız mı? İsa peygamber aleyhisselam yeryüzüne gelmiş en fakir insanlardan biri olduğu söyleniyor. İsa aleyhisselam. Fakirdi, zühd sahibiydi ama kendi döneminde Allah en çok razı eden insandı. E diyeceksin o peygamberdi. E zaten peygamberler bize örnektir mübarekler. Zaten peygamberler daha bu akşam ayet-i kerimede okudum. Şey, hadis-i şerifte Resulullah buyuruyor ki Allah peygamberlere ne emrettiyse Müslümanlar da Allah onu emretmiştir. Allah diyor ki ey Resuller, ey peygamberler, helal ve temiz olan şeylerden yiyin, Allah'ı da zikredin. Sonra Allah aynı şeyi Müslümanlara diyor. Ya eyyühellezine amenu kulu min tayyibati ma razaknakum. Size verdiğimiz helal şeyleri yiyin ve şkuru leh. Rabbinize şükredin. Peygamberi emrettiğini Allah bize de emrediyor. Zaten peygamber bizim örneğimizdir. Fakirsek peygamberi örnek alacağız. Zenginsek şey İsa Aleyhisselam örnek alacağız fakirsek. Zenginsek kimi? Süleyman Aleyhisselam örnek alacağız. Allah diyor ki siz yalan söylüyorsunuz. Hiç İsa kuluma bakmadınız mı? En fakir ama Rabbini en çok zikreden. Fakirlik ona cenneti ve cehennemi unutturmadı kardeşlerim. Üçüncüsü, Allahu Teala bu sefer hasta olanlara diyecek. Siz niye benim emirlerimi yerine getirmediniz? Halbuki ben size ruhsat vermiştim dünyada. Eğer sıhhatiniz yerindeyse namazınızı ayakta kılın. Eğer sıhhatiniz yerinde değilse oturarak namazını kılın. Eğer sıhhatiniz daha bozuksa yattığınız yerde namazı kılın. Hastalık mazeret değil ki. En azından namaza mazeret değil. La ilahe illallah deme mazeret değil. Subhanallah, elhamdülillah deme mazeret değil. Zekata, şey, haca manidir hastalık. Oruca manidir. Belki mescide gidip gelmeye manidir yani. Bu mazerettir. Çok hastalık varsa insanda. Ama namaza mani değildir. Zikretmeye mani değildir. Şükretmeye mani değildir. Hamd etmeye mani değildir. Güzel konuşmaya mani değildir hastalık kardeşim. O hastalar Allah diyecek ki siz niye emirlerime göre bir hayat yaşamadınız? Hastalar diyecek ya Rabbi vallahi fırsat bulamadık. O kadar hastaydık ki o fakülteden bu doktora, bu doktordan bu ilaca, bu ilaçtan bu sağlık kuruluşuna gittik ya Rabbi. Biz vakit bulamadık, hastaydık. Başlayacaklar mazeretler sunmaya. Aynı bugün, gerçi dünyada da bugün mazeret sunuyor bizim hastalarımız. Sen şimdi gitsen bu fakültedeki hastalarımızın yüzde kaçı namazını kılıyor? Yüzde kaçının kulağı şeyde. Ama ben birini gördüm, bir kadın gördüm. Yani bu benim en yakın akrabamdı.
Allah, yani o bir hastalık geçirdi. Boynunu kesmişlerdi böyle. Vallahi iyi olduğu gibi narkozun etkisi geçti. Hemen ilk işi abdest alıp namaz kıldı. Bu kadın, erkek de değil. Ama bin tane erkeğe bedel bir kadın. Başı, boynu kesik, üstü başı kan içinde, belki şuuru da yerinde değildi ya Allah alem. O şekilde namazını kıldı kardeşlerim. Hastalık, sonra Allah diyecek ki o hastalara siz yalan söylüyorsunuz. Mazeretinizi ben kabul etmedim. Hiç dünyadayken Eyüp kuluma bakmadım, Eyüp peygambere. Allah dedi ki Eyüp aleyhisselam ne kadar hastalık geçirdi ama kendi döneminde Rabbini en çok zikreden insandı. Eyüp aleyhisselamın Kur'an'da birkaç surede adı geçiyor. Mesela bir yerde diyor ki Enbiya suresinde İnni messeni zurru. Ya Rabbi bu hastalık artık beni yeterince yordu. Bu hastalık artık yeteri kadar beni yıprattı ya Rabbi. Rabbinden şifa istedi. Rabbimiz ona buyurdu ki urkud bi riclike haza muğteselun baridun ve şarab. Uzun seneler hastalıklı geçirdi. Uzun seneler Eyüp aleyhisselam. En son Rabbimiz dedi ki ey Eyüp, ayağını yere vur. Ayağını yere vurdu. Şifalı bir su çıktı. Ondan içti. Bedeni tekrar tertemiz oldu. Tekrar Allah onu zenginleştirdi. Tekrar Allah ona mal verdi. Ama hastalık imtihanını en güzel şekilde geçirdi. Onun için Rabbimiz e, Sad suresinde diyor ki ni'mel abd. O ne kadar güzel bir kuldu Allah diyor. Eyüp peygamber ne güzel bir kuldu. E siz de güzel bir kul olabilirsiniz. Yarın hasta olabilirsiniz. Ha, olabiliriz hepimiz. Yarın Allah bize bir felçlik verebilir. Hastalık verebilir. O hastalıkta halde sakın Rabbinizi unutmayın. Sakın namazı terk etmeyin. Sakın bahaneler üretmeyin. Eğer yanınızda ananız, babanız, hanımınız varsa hemen onlar size abdest aldırsın. O şekilde namazınızı kılın. Elinize tesbihinizi alın. La ilahe illallah, subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Allah'ım bu hastalık senden bana geldi. Baş göz ya Rabbi. Hastalıkla sen benim günahlarımı belki siliyorsun. Benim derecemi artırıyorsun. Hastalık sebebiyle kim bilir bizim için rahmet oluyor bazen hastalık. Günah yapamıyorsun değil mi? Hastalık bazen vallahi rahmettir bize. Bakın size bir hatıramı anlatayım. Ben geçen sene Sakarya'da bir arkadaşım vardı. Bir tır kamyonu falan altına girdi. Kolu kopmuştu böyle. Mahvolmuştu. Ben birkaç zaman sonra evine gittim. Hocam dedi ki iyi ki Allah beni imtihan etti dedi yani. İyi ki kolum gitti. Ben dedi ki bankayla anlaşmıştım. Sabahında gidip faiz alacaktım, araba alacaktım kendime dedi. Bak o hastalık ona belki bir rahmet oldu. Belki cennete girecek yani. Bir daha günah işleyemeyecek yani onunla, biliyorsun. Yani bazen hastalık biz bilmiyoruz bizim için bir rahmet olabilir. Tamam mı? İşte hastalık halinde Rabbimize isyan etmeyelim. Demeyelim bu nereden geldi? Bu niye benim başıma geldi?
Ebu Zer radıyallahu anh diyor ki ben hastalığı seviyorum dedi. Niye? Hastalık dedi ki bana aciziyetimi hatırlatıyor, bana ölümü hatırlatıyor ve ben hasta olduğumda hiç günah da işleyemiyorum dedi yani. Hani insan sıhhatliyken, karnı tokken, kuvveti yerindeyken şehveti en zirvede oluyor belki. Belki haramlara gidebiliyor çok daha rahat. Ama hastalık bazen insanı aciziyetini ortaya koyuyor. İnsan tevbe ediyor, istiğfar ediyor, Rabbine yöneliyor. Demek ki hasta olanların da mazereti kabul edilmeyecek. E son bir şey diyeyim. Ama biz Rabbimizden hastalık istemiyoruz ha. Resulullah Efendimiz buyurdu ki Rabbinize şöyle dua edin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafa vel gina. Rabbim ben senden hidayet, takva, gönül zenginliği ve afiyet istiyorum. Afiyet, sıhhat istiyorum. Çünkü hastalık bize amelleri yapmamıza manidir. Bak şu an ben hasta olsaydım ben nasıl size bu dersi yapacaktım değil mi? Sıhhatliyim elhamdülillah. Nimettir bu benim için. Yine Peygamber Efendimiz diyor ki Allahu Teala bir kula imandan sonra verdiği en büyük nimet sıhhat, afiyet içinde olmasıdır. Rabbinize hamd edin yani sıhhatliyseniz şu anda da kardeşlerim. Elhamdülillah.